Alemler yaratıldı hürmetine efendim. Melek, insan hayrandır sünnetine efendim. Sen Habibi Hüdasın, mislin ve benzerin yok. Ne kadar şefkatlisin ümmetine efendim. Adalet ve hürriyet seninle kemal buldu. Bir kıl dahi geçmedi zimmetine efendim. Nice gözler vardır ki daha dünyada erdi. Gül cemalini görmek nimetin efendim. Padişahlar kölendir. Benim aklım ermiyor. Senden uzak insanın cinnetine efendim. Alemde bilal olmak herkesin karı değil. Aklı olanlar koşar minnetine efendim. Kim ki seni tanımaz, sana bende olmazsa, bir nihayet yok onun zilletine efendim. Alemlere rahmetsin, müjdelerle geldin sen. Güvercin kanat gerdi hicretine efendim. Yüzün gülzarı cennet, nazarın kalbe şifa. Sensin tabip beşerin illetine efendim. Yüce Allah katında şanın o kadar büyük. Gönderildin İbrahim milletine efendim. Vasfından aciz diller, Hiçbir söz kafi değil, Şanına, şerefine, izzetine efendim. Hep gıpta etmekteyim, Seni gören gözler, Nasıl doydu vuslatın lezzetine efendim. Sendeki güzel sabrı, Hiç kimseler bilmedi, Gülüp geçtin kavminin hiddetine efendim. Şu Necati Hakir'in derdi başından aşkın, Dayanamaz hasretin şiddetine efendim. Taif'te ve Uhud'da bir lahza sarsılmadın, Hep güvendin Allah'ın kudretine efendim. Gönlün göklerden geniş, Ay nuruna pervane Cebrail vezir senin devletine efendi Aşkına yanan kula artık mahzun olmak yok Gark keder Hazreti Hak rahmetine efendi Seni bilmeyen kişi şu büyülü dünyanın Niye katlanır bilmem zahmetine efendim. Nebiler sana müşta, Yarın bu güzel ümmet, Kuşlar gibi koşacak Ahmet'ine efendim. Yarın bu güzel ümmet, Kuşlar gibi koşacak Ahmet'ine efendim.